Basın toplantısında Finlandiyalı bir gazeteci de Cumhurbaşkanı Erdoğan'a soru sordu.
Ne yazık ki bazı vatandaşlar benim anladığım kadarıyla sizden korkuyorlar. Onlar iddia ediyorlar ki siz ülkenize diktatörlüğüne yönelik çekiyorsunuz.
Şunu bir defa samimiyetle görmek lazım. Diktatörün olduğu ülkede herhalde böyle bir soru soramazsınız. Bu bir. İkincisi, diktatörün olduğu bir ülkede o ülkenin başbakanına veya o ülkenin cumhurbaşkanına ailesi dahil olmak üzere sınırsız hakaretin olduğunu göremezsiniz. Bakınız, şu anda ülkemizde demokratik parlamenter sistem içerisinde özgürlüklerin sınırsız yaşandığı Türkiye'dir. Avrupa Birliği üyesi ülkelerin birçoğunda olmayan bu tür talepleri, bu tür etkinlikleri Türkiye'den çok daha etkin bir şekilde yapabilen ülke sayısı nadirattandır. Yarışırız onlarla. Ve bunu iddia ile söylüyorum. İddia ile konuşuyorum. Ve Türkiye'de yazılı ve görsel medya, sosyal medya, şahsım başta olmak üzere, çocuklarım, eşim başta olmak üzere her türlü hakareti sınırsız bir şekilde yapmaktadır. Ve 13-14 yıllık başbakanlık ve cumhurbaşkanlığım döneminde biz bunları hep sabırla karşıladık.